Evet, tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer yine farklı bir şey geldi aklıma. 100 bin şeyimiz var, bakiyemiz var. Bu 100 binin üstüne artı 100 bin koyana kadar video devam ediyor. Videonun ne kadar süreceğini göstereceğim. İstiyorsa abi 5 saat devam etsin. Artı 100 bin koyana kadar devam edeceğim. Ve öyle de her işlemde de 5000 riske etmeyeceğim. Ufak ufak riske ede ede sürekli bakiyeyi büyüte büyüte yapacağız. İstiyorsa abi 3 saat sürsün. Hatta telefonumu da kapattım. Sessize aldım, fıcıttırdım. Yazan ulaşamaz. Hiçbir şekilde ulaşamaz şu an kimse. Oh. Artı 100 bin koyana kadar devam edeceğiz abi. Mantık bu ayarda. Anladınız siz. Şunu kapatmam gerekiyor. Kapan oğlum. F11'imizi atalım. Şimdi devam edelim. Saati göstereyim. Saat 14.12. Ayın 5'i falan fıstık. Şimdi. Şimdi. Euro USD'den devam. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şurası bir FVG girişi. Burası bir likidite. Bunlar böyle dursun. Market yarıya kadar gelmek isteyebilir. İstemeyebilir. Bu bizim çok umurumuzda olan bir şey değil. Biz markete göre hareketimizi yapacağız. Şurası FVG girişi. Onun dışında bir FVG var mı buralarda? Marketi bu civarı tekrar düşürecek, ona bakalım. Şu civar belki şöyle aldık. Bunlar hep likidite kısımları. Bunların hepsini çizelim. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi, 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 şimdi. Şu an long almak mantıklı gibi duruyor. Bakalım neler olacak. Hadi bismillah. Tık, buradayız. Şu anda long yapıştırabiliriz abi. Farklı farklı tekniklerle deneyelim. Tamam, videoda sıkıntı yok. CPU'yu 60 FPS gayet iyi abi. Şimdi bol çizimli bir video olsun. Burası order bloğumuz. Burası break off'umuz. Burası da buy side likiditemiz. Şimdi 3M'e düşüyoruz. Bunu böyle çekiyoruz. Burası FVG olacak. Şimdi birazcık bana doğru yaklaşmanı istiyorum. Şu FVG gelirse ben bunu longlarım. Beni almadan TP mi olacak? TP oldu. Yapacak bir şey yok. Bozduk burayı abi. Gelseydi oradan bir işlem açacaktık. Güzel bir işlemdi. Normalde direkt order bloktan atlamalık bir işlem. Fakat ben açtım gibi burayı da hiçbir şekilde ilerletme yapmadım. Bu işlem kaçtı. Bir işlem kaçtı diye oturup ağlayacak halimiz yok. Geldik buraya. Direkt tek mumda alır büyük ihtimalle burayı. Aynen. Burayı da aldı. Şimdi fazla likidite aldığında bizim de aşağı tarafa bir stop hunt, bir likidite alımları beklememiz gerekiyor. Tak diye girmemeliyiz. Bunu buraya attım.
%1'imi riske ettim. İşlemdeyiz. Bu kadar. Ama keşke uzun tutsaydım. Tak diye hepsini alacak. Onu da alacak. Ya böyle şeyler oluyor. Ya göt korkusuna çıkıyorsun. Ben fondaki mekanikle düşünüyorum. İlk işlemden 1'e 2,5 aldık şimdi. İlk işlemleri genelde alıyorum zaten de. Ondan sonrası birazcık bocalıyor bizim abi. 2,5 geldi. Şimdi sürekli kazandığımı riske edeyim ki video hızlı bitsin. Yoksa biz sittin sene pardon sittin sene buradan çıkamayız. Kafamı sikeyim. Of abi, parasını yanlış açtım işlemin. Yanlış açtım, çok yanlış açtım. Of. Of.
Çok oğlum, hiç konuşmadım bu sefer. Çok sinirlendim de. Birazcık fazla yukarı çıktık şey olarak. 165 bin dolar, 100 bin dolarda kapatacağım dedim de bu video çok kısa oldu ya. Ve bir de ben bokunu çıkardım. 50 risk ettik falan da. Bu çok olmadı. Niye böyle oldu anlamadım. Hiç anlamadım. Garip. Of, sıkıldım herhalde ben, bunaldım ya. Obo. Bunaldım. Ananı avradını sikeyim ya. Bunaldım ya. Ya böyle işin ecdadını sikeyim. Şuraya gelip santimle işlem kaybediyoruz. Of! Ben bunaldım acı. Zaten 100 binde yaptık. Kapat diyor ya, yeter. Yok, ben bu ara iyi değilim galiba ya. Çok fazla abarttık bu ara biz. Çok şey oldu. Gereksiz yük bindirdik kafaya. Fazla da abartmanın bir mantığı yok. En son kriz geçireceğiz. Neyse, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.